Herkese selam, ben Yiğit. Ee, bugün Roblox'un galiba e, en kaliteli araba oyununu oynuyoruz galiba ama bilmiyorum, tam olarak öyle biliyorum. Burada sadece deneyeceğiz oyunu. Ee, tekim. Adam arabamı çaldı. Arabanızı böyle spamlıyorsunuz. Arabayı manuelde kullanabiliyoruz galiba. Evet, M'ye basınca. Oyunda nitro vesaire öyle şeyler yok. Sadece kontrol falan birazcık zor, onu, onu beğenmedim. Ee, yoksa grafik falan her şey açıkçası güzel gibi. Ama tam da olmayabilir. Bu oyun betadaydı. Ee, betadayken ben çekmedim. Göstermedim. Tam çıktı. Sanırım o oyun. Şöyle, oha. İnsanlar daha çok böyle arabalara biniyor. Ben de bineceğim. Böyle. Sesi biraz az, biraz hastayım, o yüzden sesim kötü geliyor olabilir. Uzun zamandır video da atmıyorum. Atacak zamanım olmuyor. Atmaya çalışacağım. Tabii ki yani. Shift'e el freni var. Oyun falan güzel açıkçası. Drift falan yaptım, yapmadım. Bir drift yapacağım. Şöyle bir dönüş de yapalım. Ama güzel. Arabanın sesine bakalım. Fazla. Bir tık fazla, onu beğenmedim. Lan. Onun dışında her şey güzel. Bence. Siz beğenmemiş olabilirsiniz. Yani herkesin beğenip beğenmediği şeyler değişebilir yani. Ha, aa, orada bir araba var. Onu süreceğim.
Toyota. Bu sürülmüyor. Bir bakalım onu spawnlayabiliyor muyum? Bu araba sanırım. Evet. Abi çok yüksekten düşüyor ya. Heh, tamam. Bu, bu araba bayağı iyiymiş. Şöyle bir şeye bakacağım. Tamam, benim falan güzel. Video birazcık kısalabilir. Evet. Ben böyle yani arkadaşlarım olmayınca ne bileyim böyle biraz daha kısık kısık diyorum. Kısa ses ya kısa videolar falan. Böyle videolar çekebiliyorum. Ben normalde kısa video çekmeyi öneririm. Onlar ama uzun istiyor. Ee, o zaman ne yapalım? Başka araba deneyelim. Bu arabayı denemiştik. Sürekli aynı arabayı almıyor. Bu çok fena görünüyor. Uf. Oo. Bir daha spawnlayalım. Tamam, geldi bu sefer. Uh. Hızlı bir arabaya benziyor. Uh, bayağı hızlı. İlk defa bir arabaya da yüz çıktı, yüze çıktım. Yani bu oyunda. Şeyleri falan beğendim. Böyle arabanın hızlanma şeyleri falan. Yavaş, gerçek gibi. Çok hızlı hızlanıyor diğer oyunlarda mesela. E, o zaman ne yapalım? Bir dakika. Bir dakika bekleyeyim.
Tamam. Şuradan bir çıkamadım. Şuradan bir çıkmak istiyorum. Sonra da başka bir arabaya geçeriz. Hmm, bu araba çok güzel görünüyor. Umarım öyle şu arabayı al, şu arabayı al diye sinir olduğunuz bir şeyler yoktu. Ben almıyorum. Almıyorum derken almamazlık yapmıyorumdur. Bütün arabaları deneyeceğim. Merak etmeyin. <laughs> Ne oluyor? Oyunda arabalar hiç dönmüyor. Yani çok zor dönüyor. Hızınızı ayarlamak için bir tık manuel de kullanmak gerekiyor. Çok iyi. Buradan da yürüyorum. Dön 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 dön. Tamam, bunu yapmışlar, güzel. Hmm. Bütün arabaları deneyemeyebilirim ama bir sürü deneyeceğim. Bu çok güzel görünüyor. Daha çok eski arabaları koymuşlar. Yani eski yarış arabaları. Yani şu anki Lamborghini'dir, Ferrari'dir, öyle arabalar yok yani. Daha değişik tar değişik bir tarz olmuş bu oyun araba. Farklı yani. Bu da güzel. Bunlar gruba katılmamı istiyor. O zaman videomuz burada bit bitebilir miyiz? Bitebilir. Bitirelim o zaman yavaştan videomuzu. En sevdiğim arabamı alacağım. Bu arabayı çok sevdim. Görünüşünü. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone, like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorum da yapabilirsiniz. Bildirimleri de açın. Ha, bildirimleri açmayabilirsiniz. Bildirim diyorum işte, anladım. Ya. Beğenmediyseniz de dislike tuşuna basabilirsiniz. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Herkese görüşürüz.